Herkese selamlar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere 24 Şubat haftasında piyasada neler olduğundan ve 3 Mart haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. BIST 100 endeksi 24 Şubat haftasına 9575 puan seviyesine yakın başladı. Haftanın ilk işlem gününde Borsa İstanbul son bir saatte gelen satışlarla kritik olarak da gördüğü 9600 seviyesinin ayrıca 200 günlük ortalamasının altında gün tamamlamış oldu. 2023 Ekim sonrası dolar bazında gördüğümüz en düşük seviyelerdeydi de diyebiliriz. Bunun yanında Cuma günkü işlemlerle ilgili soruşturma ve yukarı adım kuralında etkisiyle işlem hacmi son dönem ortalamasının da %30 altına gerilemiş oldu. Emlak GYO, Ford Otosan, Garanti, Pegasus, Sabancı Holding ise endeksi baskılayan büyük hisseler arasında yer aldı. Salı gününe bakacak olursak bankacılık sektörü hariç çoğu hissede devam eden satışlarla Borsa İstanbul'u irtifa kaybetmeye devam ettiğini gözlemlemiş olduk. Endekse baktığımızda 259 dolar seviyesinde Kasım ayından bu yana en düşük kapanışta yaptığını söyleyebiliriz. Geçen yıl Eylül sonundan Kasım başına kadar süren düşüş trendinde endeks 250 dolar seviyesine kadar da gerilemişti. Bunu da hatırlatmak isterim. Hafta ortasına geçecek olursak Borsa İstanbul salı günkü yükselişinin ardından çarşamba günü yani hafta ortasında bankacılık sektöründeki alışlarla güçlenmeye devam etti. BIST 100'de yüksek ağırlığa sahip diğer hisselerin de katılımlarıyla endeks günü 200 günlük TL ortalamanın hafif altında primli kapattığını gördük. Amerika ve Ukrayna arasındaki minerallerin işlenmesine yönelik anlaşmaya varıldığı haberleri, özellikle olası barıştan da olumlu etkilenebilecek olan Anadolu Efes, Enka, Anadolu Grubu Holding hisselerinde güçlü alımlar gelmiş oldu. Aselsan, Sabancı Holding, Emlak GYO, Türk Hava Yolları ve Tofaş'ta bir önceki günkü yükselişe katkı sağlayan banka dışı hisseler arasında sıralanabilir. Perşembe gününe de bir göz atalım. Borsa İstanbul saat farkı sayesinde küresel satış dalgasından etkilenmeden yoluna devam etmeyi başardı. Şubat ayı enflasyonunda düşük çıkacağı beklentileri vardı. Bunlarla birlikte bankalarla başlayan yükseliş holding ve havacılık hisseleriyle devam etmiş oldu. Terörist başı Abdullah Öcalan'ın PKK'ya kendini feshetme çağrısı, ayrıca Kandil'den gelecek cevap da orta vadede Türkiye ekonomisi ve piyasalar açısından önemli gelişmeleri de sağlayacaktır. Haftanın son işlem gününe de bir göz atalım. Ticaret savaşları ve jeopolitik risklerin etkisi altında kalarak haftayı satıcılı bir şekilde tamamladığını görüyoruz Borsa İstanbul'un. Endekste yüksek ağırlığı olan BİM, Türk Hava Yolları, Turkcell gibi hisseler satışlarla da borsayı baskılamış oldu. Terörist başı Öcalan'ın PKK'ya silah bırak ve örgütü feshet çağrısı da borsada aylardır devam eden satış baskısını değiştiremedi. Bankalar enflasyonda gerileme ve faiz indiriminde devam edeceği beklentisiyle endeksten daha az değer kaybetmiş oldu. Yurt dışı tarafa geçecek olursak haftanın son işlem gününde Amerika hisse senedi piyasalarında volatil geçen gün değer kazançlarıyla tamamlanmış oldu. Beyaz Saray'da gerçekleşen Zelenski ve Trump görüşmesi gergin tamamlanırken ortak basın açıklaması toplantısı da iptal edildi. Piyasalarda satışa yol açan gelişmenin ardından da seans sonunda gelen alımlarla birlikte piyasalar haftanın son işlem gününü pozitif bir seyirle kapatmış oldu. PCE verileri vardı. Yıllık %2,5 açıklanarak beklentilere paralel gerçekleşmiş oldu. Aylıkta baktığımızda da %0,3 açıklanarak yine beklentilere paralel gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Kişisel gelirlerde Ocak ayında beklentilerin üstünde %0,9 açıklanırken kişisel harcamalara da bir göz attığımızda %0,2 eksi olarak açıklanmış oldu. Bu verilerin ardından swap fiyatlarına göre Fed'in de Haziran ayında 25 baz puanlık faiz indirimi yapma olasılığı da %100 ihtimalle fiyatlandı diyebiliriz. Avrupa hisse senedi piyasalarında da karışık bir kapanış kaydedilmiş oldu. Haftanın son işlem gününde dolar endeksine bakacak olursak 107.57 seviyelerinde seyrettiğini görüyoruz. Günlük değer kazancı da %0.26 olarak kaydedildi. Dolar Trump'ın Kanada ve Meksika'ya 4 Mart'tan itibaren uygulayacağı gümrük tarifesiyle de destek bulmayı devam etmiş oldu. Euro dolar paritesine geçecek olursak satıcılı bir seyir izlediğini gördük. Trump'la Zelenski arasındaki canlı yayında yaşanan gerilim sebebiyle de hızlanmış oldu. Euro dolar paritesi günü %0.25 değer kaybı ile 1.037 seviyesinde tamamladı. Bu seviyelere geriledi. G10 para birimlerinden hepsi dolar karşısında değer kaybederken gelişmekte olan ülke para birimlerinin de çoğunda satıcılı bir seyir görülmüş oldu. Altın tarafına bakacak olursak ons altın %0.83 değer kaybıyla 2853 dolar seviyesinden işlem geçti. Altındaki kar satışları da haftanın son işlem gününde devam etmiş oldu. Gün içi kayıplar %1.40 seviyelerine ulaşsa da Beyaz Saray'da yaşanan gerginlik satışların bir kısmının geri verilmesini de sağladı.
Ons gümüşe baktığımızda da %0,43 değer kaybı görüyoruz. 31,14 dolar seviyesinden kapatmış oldu. Enerji fiyatlarında da negatif bir gün geçirmiş olduk. Aktif vadeli Vitol kontratı %0,44 değer kaybederken Brent vadelileri %1,16 gerileme ile günü tamamladı. Amerikan tahvilleri haftanın son işlem gününde genel olarak alıcılı bir ortam izledi. 2 yıl vadeli tahvilin getirisi %3,99 seviyesinden, 5 yıl vadeli tahvilin getirisi %4,01 seviyesinden, 10 yıl vadeli tahvil getirisi %4,21 seviyesinden, 30 yıl vadeli tahvilin getirisi ise %4,49 seviyesinden işlem gördü. Avrupa tarafında da genel olarak alıcılı seyir hakimdi. Yurt içinde Euro tahvil piyasasında genel olarak alıcılı bir seyir izlenmiş oldu. Piyasa genelinde sınırlı pozitif ortam hakim olurken 2 yıllıklar 1,6 bips, 5 yıllık getirilerde 0,8 bips, 10 yıllık getirilerde 1,5 bips düşüş takip edildi. 5 yıllık CDS risk priminde de 2 baz puan artış görüldü ve 255 seviyesinden işlem gördü. 3 Mart haftasında yurt iç tarafta ekonomik takvime de bir göz atacak olursak 3 Mart pazartesi yani bugün enflasyon verisi açıklandı. Bizim tahminimiz aylık %3 gelmesi yönündeydi. Bizim tahminimizin altında %2,3 ve yıllıkta da %39,1 olarak açıklanmış oldu. Türk lirası, TL tahvil ve hisse senetleri için pozitif diyebiliriz. Enflasyon programında gelen veri destekliyor. TCMB'nin 6 Mart'taki PPK toplantısında da eleştiri toplamadan 250 baz puan faiz indirebileceğini bizler düşünüyoruz. Ayrıca bankalar açısından da pozitif olarak yorumlanabilir. İmalat PMI ve üfe verileri de açıklandı. İmalat PMI 48,03, üfe ise aylık %2,12, yıllıkta da %25,21 olarak gerçekleşti. 4 Mart Salı gününe baktığımızda da ticaret dengesini ve ihracat verisini takipte olacağız. 6 Mart Perşembe günü ise brüt net döviz rezervlerini, tabii ki de faiz kararını takip edeceğiz. Faiz kararında bizim beklentimiz 250 baz puanlık faiz indirimi gelmesi yönünde. 7 Mart Cuma gününe baktığımızda da yıl sonu enflasyon tahminimizi takip ederek haftayı kapatacağız. Yurt dışı tarafa geçecek olursak pazartesi günü yani bugün Japonya tarafından açıklanan imalat PMI verisini takip ederek güne başladık. Arkasından Avrupa tarafına geçeceğiz. Orada da imalat PMI verisini ve enflasyon verisini takipte olacağız.
Akşam saatlerine doğru Amerika tarafına bakacağız. Orada da üretim PMI verisini, ISM verisini, inşaat harcamalarını takip edeceğiz. Salı günü ise Japonya tarafından sermaye harcamalarını ve Avrupa tarafından işsizlik oranını takipte olacağız. Çarşamba gününe bakalım, yani hafta ortasında Avrupa ve İngiltere tarafından S&P Birleşik Global PMI ve Hizmet PMI verilerini takip ederken Amerika tarafından da ADP tarım dışı istihdam verisini, S&P Birleşik Global PMI, ISM ve Hizmet PMI verisini, fabrika siparişlerini takipte olacağız. Perşembe gününe geçecek olursak Avrupa tarafından faiz kararı, Amerika tarafından da devam eden işsizlik sigorta verisini, işsizlik haklarından yararlanma başvurularını, ihracat, ithalat verisini, ticaret dengesini, tarım dışı üretkenlik ve birim emek maliyetlerini takipte olacağız. Haftanın son işlem gününe de bir göz atalım. Haftanın son işlem gününde Çin tarafından gelecek olan ticaret dengesiyle haftanın son gününe başlayacağız. Sonrasında Avrupa tarafına geçeceğiz. Orada da gayri safi yurt içi hasıla verisini takip edeceğiz. Akşam saatlerine doğru Amerika tarafına bakacağız. Orada da ortalama saatlik kazançları, tarım dışı istihdamı, işsizlik oranını takip ederek haftayı noktalayacağız. Haftalık yabancı oranları değişim tablomuza baktığımızda en çok artanlarda liste başında Vişne Madencilik, Serenit Granit, Koç Metalurji hisse senetleri sıralanırken en çok azalanlarda ise liste başında Körfez GYO, Sümer Varlık Yönetimi, Binbin sıralanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.